Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de bana yapılmış bir şeye bakıyoruz. Tabii ki de oradan oradan şöyle beğenme tuşuna basmayı unutma. Tabii ki kağıdımızı aldık. Tabii ki de aldığımız çok oldu. Kanalım olmadan önce bile vardı. Yani mesela, mesela. Ben yirmi dört kiloyken. Evet. Ama şu anda yirmi beş kilo da olabilirim. Neyse, boş ver. Boş ver. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Ve beni seviyorsanız oradan beğenmeyi unutmayın. Bak, beğeneceksin. Beğeneceksin. Beğenmezsen sor isterim. Gözlerini kırpan oldu mu? Böyle oldu var mı? <laughs> Olan var mı? Olanlar beğensin. Olmayanlar da beğensin. <laughs> Bekle, şu, şurası gıcık etti beni. Bir daha konuyu. Bakın. Şu şuradaki çizgi çizginin üstündeki bandı çıkartacağım şimdi, delmeye çalışıyorum. Daha hadi. Neyse, tamam. Ben onu atmak istemedim. Onu ben onu ben ben onu onu ben koymak istedim. Neyse. Ne yapalım biliyor musunuz? Size bir tane sihir yapayım. Bekleyin beni. Bak, bekle. Sihir için malzememiz yok. Neyse. Açıklıyorum. Açıklıyorum. Ne biliyor musunuz? Belli oldu değil. Tabii ki de bu. Aranızda Beşiktaş'ta var mı? Söyleyin. Var mı? Var mı? Var. Kesin var.
İşte sekiz yaşındaki uğursuzluk bak. Kağıdı yere düşürmek. Suyu yere düşürmek. Neyse. Ya sandalyeyi bile yere düşürmüşüm, yok yani. Yok, plaketim benimi bile düşürmüşüm. Of. Ah. Hmm. Bakın. Kafamı böyle yaptım da kafam yok olsun mu? Hazır mısınız? Üç. İki, bir. Allah. Gördünüz mü? Neyse. Video azıcık uzun olacak herhalde. Tabii ki de değil. Yani üç dakika falan oldu. Şimdi dört dakika olacak. Haydi. Haydi. dört dakika. Bitirelim mi? Bitirelim mi? Bitirmeyelim diyenlere helal olsun. Bitirelim diyenler. <laughs> Şaka yaptım. Bakın. Artık altmış aboneye yakınız. Ünlü olacağız. Bir de arkadaşımın gerçek yaşını öğrendim. dokuz değilmiş, yediymiş. <laughs> Neyse bay bay bay. Bak. Like attıysan bitirebilirim bu videoyu. Birisi bile like atmadıysa bu video bitmez. dokuz dakika olur. Şaka yaptım. Bir saat. Şaka yaptım. O kadar abarttım. kırk dört dakika. Haydi görüşürüz. Ben de gideyim.